My soldiers push forward! My soldiers scream out! My soldiers rage!
Sağ as arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Oyundaki tek challenger benim galiba. Karşımızda 500k Pantheon var. Braum'umuz var. Ben Braum'a güveniyorum. O yüzden duracağım arkadaşlar. Teleportumuz var zaten. Tapa TP atarız. Nami'yi kesmeye çalışacağız.
Şaşırmadım.
Katlettiklerinin yüzünü unut. Noxus. Kırık taşlar, kırık kemikler.
Braum ölmese fena word'tü arkadaşlar. Braum niye öldü?
İsmet.
TP'miz yok. Ona göre biraz safe oynayacağız.
Ben neyim ben?
Okay. Botu çok öne geçirdik arkadaşlar. Bizi taşıyacak onlar.
Bana güven.
Umarım öyle olur.
Güçlüyü kes, zayıfı ez.
Adama da vurduk. Minyonları da aldık.
Beter öteki.
Nice. Tamam, onu da kestin sen ya.
Ben sıkıyor.
Şimdiden bir Q deneyelim. Güzel. Shutdown'ı Nami aldı.
Tuzak. Sessizlik beni... Seni ikiye ayıracağım. Hissettin mi?
Adamın hala flash var ya.
Base atmış. Ulti ile gelecek o zaman. Hemen ittirelim de yine. İttiremedik ya. Biraz daha duralım. Ulti atacak zaten.
Ölüm davullarımız çığlıklarını bastıracak.
Okay. Tempoda avantajlıyız arkadaşlar. Şimdi TP attım buraya. Adamın flash'ı yok, ignite'ı yok. Yeteneklerini bir kullansın. Ulti koyacağım kafasına.
Açlıktan başka his yok.
Öldün dostum. Gel hadi. Zınk. Hortlağı bekledim arkadaşlar. Hortlağın gelmesini. Şu an ultisi var Pantheon'un. Ulti atacak büyük ihtimalle buraya.
Hayatını karartacağım.
Ölmedim. Okey. Ben daha savaşmayacağım orada ya. Burada base atacağım. Okey. Buradan bir çelik kaplamalı çizimi alalım. Kayn zaten Darkin olacak. Darkin olunca bizim canımızı yakar diye düşünüyorum. Tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Şuraya bir gelsene kanka, keselim ya.
Katliam beni çağırıyor.
Sen top lane'de ne yapıyorsun ki yani? Bir daha gelmem topa, takıl kafana göre. Kill salmadığım için adamın yazdığı şeye bak.
Canı nerede? Parçalan!
Çıkalım buradan. Alacağımızı aldık. Şöyle yardım edeyim çocuğa. Tahribi kullanalım. Kayn geliyor. Aynen.
Ölüm tanrılarımız çığlıklarını bastıracak.
PC'den çıkamıyor. Çocuk harbiden arızalı ya. Ulti atacak buraya ama kuleyi almak istiyorum. Devam edeceğim. Kesemez zaten. Kayn yoksa kesemez beni. Ve aldık zaten. Çıkabiliriz.
Çatışma sona
Hatta çıkmayacağım. Şuradan bir Q deneyeceğim adama. Gelir büyük ihtimalle buraya doğru.
Ben kan kaybetmem.
Tamam, şimdi temiz bitecek birazdan. Abo, çıkalım buradan. Kayn'den Nami gelmiş. Ejderi alın kanka. Burada adam. Bir wave daha alsam itemim bitecek.
Ölüm sırasını
Lütfen izin verin. Ha, izin verdiler, okey. Kayn'i gördüm. Benim için şu an tek tehdit Kayn arkadaşlar. Kayn'in olmadığı her yeri kazanıyorum ben. TP attım. Ulti basacağım birazdan.
hiçbir şey hissetmiyorum.
What the hell? Yakalayacağım oğlum seni, bekle.
Koca bir hiçsin. Titre. Kan, zaferin lezzetli şerbeti.
Burada ölüyoruz ya, değil mi?
Biraz fazla zorladık burayı, evet. Şunu kesin kanka, bu ne yapıyor? Kes kanka şunu ya. Tamam, buradan çık kanka artık.
Zayıfı ez. Çatlamış toprak, parçalanmış cesetler.
Biraz CS'de geri kaldık takıma yardıma gittiğimiz için. Biraz farm yapalım. Base atalım. Sonra itemimizi çekelim. Ondan sonra ejder'e gidelim. Sonra maçı kazanalım.
Kafalar
Şunu alalım ya. Canımız çok fazla. Hayvan gibi kalkan verecek bize.
ölü.
Penta mı lan yoksa? Oy. Sion'un gücünü gördünüz arkadaşlar. Team fight'larda çok güçlüyüz. Mesela buradaki bu fight'ta Sante ve Mundo bu play'leri, bu şansı yaratmazdı. Ama Sion yaratıyor arkadaşlar. Sion bu yüzden aşırı OP bir karakter. Ejder ruhunu da aldık. <laughs> Nice. Burada base atalım.
Geri geleceğim.
Ya da atmayacağım.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
Burada durup baron aldırtacağım.
Canını alacağım.
Dön. 1v1'de Smolder kesiyoruz. Takım oraya ne yapıyor? Kayıp mı ediyor? Geliyorum o zaman.
Larımız çığlıklar.
Alacağız tabii ki de, ne alabileceğiz mi?
Güzel. Baron'a yardım etti. <laughs> Ölüşe bak. Of, çok güçlüyüz ya. Hayvan gibi güçlüyüz. Gel. Gel mide R atacağım, bitireceğiz seriden. Minyonlara bir gözükmeyelim arkadaşlar. Hadi takım. Ah lan, minyondan Haşmetli'yi çalıştırmak istedim de olmadı. Kesiyordum. Bitirdiler. Güzel maçtı. 19 LP verdi. Bu maç 19 LP biraz az sanki. <laughs> Neyse. 19 LP vermesi sebebi bu arada 25 dakika bekledim. Düşük elo'ya attı beni. Master lobby'ye attı. O yüzden 19 LP verdi. Her neyse arkadaşlar, en çok hasar biz vurduk. Oyunu biz taşıdık ya direkt. Değil mi? Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.
I'm getting ripped tonight. R.I.P. that. I know
I'm not. What did you say? Clay said?
Clay said, I guess he just got his feelings.
Somebody new, but tonight you belong to me.